Ve insan acizdir, halsizdir bazen. Bazen kırgın, bazen bitkin. Hafıza-i beşer nisyan ile malüldür. Unutkandır insanoğlu. Yorgundur, yorgunluğu görülsün ister. Dargındır. Susar, uyur, ölür, ağlar, sızlar. Dedim ya, acizdir insanoğlu. Hani Allah Azze ve Celle diyor ya Yasin yetmiş yedide. İnsan onu bir damla sudan yarattığımızı görmedi mi? Şimdi apaçık bir düşman kesilivermiştir. Ölümün eşiğinde yaşıyor beşer. Ele alınınca tiksinen bir sudan yaratıldı. Ne çok şey istiyor insan değil mi kardeşlerim? Şu olsun, bu olsun, buna da sahip olayım diye diye eriyip gidiyor. Halbuki çok garip bir muhasebenin içindedir. Dünyada elde etmek uğruna zayi ettiği kulluğu, imanı, ibadeti ona çok daha hayırlı şeyler verebilecekken Allah'ın rızasını, cennetini seçmiyor, heva ve hevesin ardından gidiyor. Çoğu şey çok uzaktadır kardeşlerim. Çoğu şey. Mutluluk, sevgi, huzur ve dahası. Ama uzaktadır diye yol yürünmezse nasıl ulaşabiliriz ki? Bazen bir uçurumun kenarına böyle oturup gerisin geriye dönen kalbimizi hesaba çekmemiz gerekiyor kardeşlerim. Çünkü bazı uzaklar yol alınmadan da yaklaşmaktadır. Yürümesek de ölüm yaklaşmakta, ağlamasak da kalbimiz bitmekte, gayret etmesek de hesap kapıya dayanmakta. Allah Azze ve Celle'ye kulak verelim kardeşlerim. İnsanların hesap verme vakti iyice yaklaştı. Fakat onlar hala koyu bir gaflet ve umursamazlık içinde gerçeklerden inatla yüz çeviriyorlar. Düşünmemiz lazım kardeşlerim. Uzun uzadıya düşünmemiz gerekiyor.